Aşırı soğuk. Bu ne? <gasps> Dondum. Vallahi dondum. En son Kadıköy'e gittiğim günde dönüşte donup kamerayı bile çıkartamamıştım. Şimdi giderken de öyleyim. Hadi bakalım.
ايوه، هتقولي قولي الناس كلها. اه يلا.
Elif ve Simay ile geldiğimiz için büfeyi buldum. Yemek yiyeceğim şimdi. <laughs> Dolu yağmaya başladı şu anda. Saçımı çok merak ediyorum. Bir süredir böyle yürüyorum.
Türk Alman'a gitmeye karar verdim şimdi. Sonunda eve döndüm. Yani siteye gelebildim. Ay, bu nasıl bir soğuk. Kar yağsa da rahatlasak. Halime bakın. <laughs> Soğuk havada her şey problem. En son size Türk-Alman kitap evine gidiyorum dedim ya. Tabii ki de gidemedim yani. O sırada dolu yağarken orada yer bulabilmem imkansızdı. Starbucks'a geçtim, oturdum. Orası da fulldü yani. Hiç rahat edemedim. Ama bu havada böyle şeyler kötü, zor olsa da ne diyordum? Bu havada böyle şeyler zor olsa da bence böyle yürüyüş yapmak çok güzel. Ne kadar üşüsem de çok keyifli. Yani bugün çok mutluydum. Çok güzel kitaplar aldım. Tim Burton'un kitabını aldım. Yolda onu bitirdim falan böyle. Çok mutlu bir şekilde eve dönüyorum. O yüzden güne puanım 10 falan diyebiliriz. Hadi. Asansöre yetişemeyişimi gördünüz mü? Bu ne ya? Sitenin niye Instagram sayfası olur ki? Ay, sinirim bozuldu. Bir sitenin neden Instagram sayfası olur? Bir de kare kod <laughs> koymuşlar. Ey Allah'ım ya. Ay, mutluyum ya şimdi böyle şeylere seviniyorum falan, böyle dalga geçiyorum. Kameranın şarjı bitiyor. Umarım kitapları gösterebilirim. Haydi aldıklarıma bakalım. Ve YKY'den bunu aldım. Bunun aslında devam kitabı da vardı. Şimdi ismi aklıma gelmiyor da. 19. Kitap mı öyle bir şeydi. Ama bir ilkini okuyayım. Şey yaparsam, seversem alırım dedim. Böyle incecik bir şey zaten. Önce YKY'den aldım. Ha, YKY'den sadece onu almışım ya, pardon. Sonra Mephisto'dan bir şeyler aldım.
O da şöyle. Bu artık herkesin bildiği bir kitap ama ben bir türlü almamıştım. Elim gitmemişti. Şimdi konusunu falan da okuyunca hoşuma gitti. Bir şans vereyim istedim. Sonra bunu çok fazla görmüştüm. Aysu'da ve Yağmur'da çok görmüştüm. Öyle hatırlıyorum yani. Aysu'da gördüğüme eminim. Yağmur'da da gördüm diye hatırlıyorum. Bunu da çocuk bölümünde buldum, aldım. Bu hemen okunur büyük ihtimalle. Sonra bir de Tenterosa'yı aldım. Tanterosa'yı. Bu da yine uzun zamandır listemdeydi. Yağmur'un bir videosunda denk gelmiştim. Bu da o yüzden alındı yani. Ve sonra da tam tünelin karşısındaki kırmızı kediye girdim. Oradan şunu aldım. Tim Burton'un İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü. Böyle kısacık bir kitap. Yolda gelirken okudum, bitirdim. Ve beni en çok heyecanlandıran bu oldu. Postane Günlükleri bu. Yazarı belki biliyorsunuzdur. Miras diye bir romanı vardı. O okuduğum dönemde beni çok etkilemiş bir kitaptı. Siz de eğer okumadıysanız tavsiye ederim. O yüzden aldım ve hemen başlamayı düşünüyorum. Evet, aldıklarım da <laughs> böyleydi. Güzel bir gün oldu. Tekrar söylemekten çekinmeyeceğim. Buradaki günleri böyle peş peşe ekleyip bir video oluşturmaya çalışacağım. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Dışarıdaki anlarımda çok konuşmuyorum çünkü ama güzel bir video olacak diye umut ediyorum. Başka bir günde <laughs> tekrar görüşmek üzere.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I Always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.